Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yağmacıdan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz bu mod bir on dört sürümünde e, yağmacılar ve şeyler, neydi bunları? Köylüler sürümünde işlendi. Bundan da bahsedeceğim ama önce e, dünyama gelen, yani dünyamda yaptığım yeniliklerden bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu arenanın küçük olduğunu söylemişsiniz. Bu arena e, şey değil, küçük değil. Bu arena e, tekli dövüşler için. Yani bu tarafta tek bir tane golem, bu tarafta tek bir tane canavar için. Öyle beş yüzlü binli dövüşler için değil. Buraya cadı kulübesi yaptım. Bunun yapımını başka bir videomda söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Cadı aynen köylüye benziyor ama böyle burnunda küçük bir sivilce var. Cadıdan da başka bir videomda bahsedeceğim. Böyle buraya da bir gölet yaptım. Bu evler biliyorsunuz gölet üzerine yapılıyor çünkü. Karaya yapılmıyor. Arkadaşlar, e, Türk bayrağı yapımını öğrendim. Ben de o yüzden köyümdeki kaleye astım. Güzel olmuş mu? Yorumlarda söylerseniz bence çok güzel olmuş. Arkadaşlar köyüme bütün meşe köyünde yapılan, yani meşeden yapılan bütün e, köy yapılarını yaptım. E, bir on dört sürümü ve öncesi yapılar, bir on dört sürümü ve sonrası yapıları yaptım. Niye böyle ayırıyorum arkadaşlar? Çünkü e, bir on dört sürümünde köy binaları yenilendi. E, mesela artık e, bu bina, bunu bulamazsınız başka bir e, köylerde. Bunu da bulamazsınız. Bu kütüphaneyi de bulamazsınız. Ee, bu kasabı da bulamazsınız. Ee, başka şu yapıyı da bulamazsınız. Şu. Sonra başka ee, bakayım. Onun dışındaki yapıları bulabilirsiniz arkadaşlar. Hatta ben size bir şey söyleyeyim mi? Bazı yapılar bir on dört sürümünden önce de vardı, sonrasında da vardı. Şu haritacı gibi mesela. Neyse arkadaşlar, ben bunda başka bir videom, başka bir videomda bahsederim. Başka neler yaptım arkadaşlar? Oyuna arkadaşlar sculk sensörü eklendiği için bir tane buraya sculk sensörü ekliyorum. Titreşim sensörü demek. Ee, buranın haritasını yapıyorum. Çünkü ben bir tek bu köyle yetinmeyeceğim. Başka köyler de yapacağım arkadaşlar. O yüzden buraya harita yapıyorum. Bu haritayı daha da genişleteceğim.
Neyse arkadaşlar. Şimdi sıra arkadaşlar yağmacıda. Evet. Müziği başa aldım çünkü bu müziği bu yağmacıya atfettim arkadaşlar. Tam bu yağmacının müziği, tam serseri müziği arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar yağmacılar nerelerde bulunur arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Yağmacılar ee, birinci olarak etrafta bulunabilirler. Bir tane böyle kafasında şu flamadan taşıyan, yanında da ee, iki ile iki ile yedi arası yağma, baş, yağmacı bulunduran bir grup halinde gezerler. Ee, köyü aramak için ya da sizi araklamak için. Ee, ikinci olarak kendi kulelerini eğer bulursanız kulelerinin içinde e, otuz tane bulunabilir. Sonra e, otuz tane bulunabilir. Başka nerede bulunabilirler arkadaşlar? Eğer bunların liderlerini öldürürseniz baskına gelirler arkadaşlar. Ben baskınlardan da başka bir videomda bahsedeceğim. Ee, sonra baskınlarda bulunurlar işte. Sonra başka nerede bulunurlar arkadaşlar? Bir düşünelim. Ee, summon komutuyla çağırırsanız gelir arkadaşlar. Summon komutundan başka bir videomda bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar. Ha bu arada bu, burada da arkadaşlar kendime küçük bir çalışma alanı yaptım. Çok iyi, güzel olmuş değil mi? Burada da çalışmalar yapacağız. Ha bu arada bu arena ile ilgili bir yorum daha vardı. Biz e, Wither Boss'la kapıştıracağımız zaman nerede kapıştıracağız diye bir yorum. Arkadaşlar Wither Boss için ben başka bir yer yaptım. Buradan çok uzakta bir yer arkadaşlar. Buraya zarar vermemesi için. Ee, bir, bir milyona bir milyon bir alanda. bir milyona bir milyon şu yani. Şöyle şu. Şöyle şu iki taraftaki var yani. Şu ve şu. İşte onlara bir milyon diye yazıyorum T P komutuyla. Sonra orada arkadaşlar zaten büyük küçükler var. Birkaç video böyle şey yaptım. Orada Wither'la ilgili şeyler yapacağız. Orada Wither'la ilgili konuşacağız. Neyse, konudan çok sapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi canlı test edelim.
Evet arkadaşlar. Müziği niye başa alıyorum arkadaşlar? Sonunu çok sevmiyorum çünkü müziği. Neyse. Hadi bakalım canı kaçmış. Ee, arkadaşlar hadi bakalım. on iki canı varmış arkadaşlar. Ee, ben on beş, on beş canlar olduğunu sanıyordum. Ee, hasarına da bakalım arkadaşlar. Bir de demişsiniz ki arkadaşlar, ee, şu an ben sayıyorum ya böyle bir, iki, üç, dört, beş. O bazılarını bunaltıyormuş arkadaşlar. Onu yazmışsınız. Arkadaşlar onu niye öyle yapıyorum? Ben direkt tak diye söylesem arkadaşlar ee, kanıtsız olurdu arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu arada e, lider yağmacı yapmak için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tabi biz böyle flamalı yapsak bile yine de yağmacı lideri olmuyor. Yani bad omen etkisi vermiyor arkadaşlar öldürdüğümüzde. Neyse arkadaşlar bakın. Burada spawn edecektim. Bu yumurtasını alayım. Evet. Arkadaşlar önce şunu atıyoruz. Sonra onun olduğu yerde bir tane şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt şeyle çıktı. Tüfeği de böyle büyülü çıktı arkadaşlar. Kafasında da bu var. Biz kafamıza geçiremiyoruz falan falan arkadaşlar. Eee, neyse. Acaba hangi büyü varmış tüfeğinde merak ettim. Tüfeği vermedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öldürdüm. Hiç bad omen etkisi falan verdi mi? Hayır vermedi. Neyse. Bu arada flamayı nasıl alıyorsunuz arkadaşlar? Flamayı e, şöyle alıyorsunuz. E, lideri öldürürseniz onun flaması size geçer. Flamayı bir cesaret göstergesi olarak tutabilirsiniz. Şimdi hasarını test edeceğiz. Şu kapılar falan açık kalsın. İçeri kaçarız. Ya da kaçmayız. Cesaretliyiz. Bu evi yapayım dedim. Evi yapmadan önce kaçıyorduk. Evi yaptıktan sonra da hiç kaçmıyoruz. Olsun, ev güzel bir görüntü oluyor. Şimdi hemen survival yapalım.
Evet, survival oldu arkadaşlar. Ee, şimdi önce e, arkadaşlar e, şey modda spawn olmuyor arkadaşlar. Barışçıl modda. Baltalı köylü gibi barışçıl modda spawn olmuyor. O yüzden kolaydan başlayacağız. Yani. Zaten barışçıl modda kimse zarar vermiyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlayalım. Zırhım yok arkadaşlar. Hadi başlayalım çok uzatmadan. Gel. Oo, bir buçuk arkadaşlar. Çok. Çok da değilmiş yani arkadaşlar. Bir yağmacıya göre çok da değilmiş. Neyse arkadaşlar, biz şimdi normale geçelim. Ben bir geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, normale geçtim. Canımı yeniledim. Bir de biftek aldım. Çünkü bu açlık barları şöyle göstereyim. Şu açlık barlarının dolması lazım arkadaşlar. Neyse. E, muhtemelen ikidir. İkiymiş arkadaşlar. Şimdi hemen zor moda geçelim. Direkt. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Muhtemelen iki buçuk veya üç olması lazım. İki buçukmuş. Tamam. Peki öldür öldürdüklerine ne düşürürler arkadaşlar? Hemen onu da inceleyelim. Faruk. Ne haber Faruk? Arkadaşlar burada bakın nasıl çıkacağım buradan şimdi. Evet, çıktım gördüğünüz gibi. Çok güzel bir hile. Arkadaşlar öldürdüklerinde ee, üç şey düşürebilirler. Yerli tüfek düşürebilirler. Ee, sıfır ile bir arası. Ok düşürebilirler. Ee, bir ile bir ile üç arası. Tabi ee, şeyinize, kılıcınıza ganimet büyüsü olsa benim gibi. Bakın bende yağma üç var. Yağma ganimet zaten aynı büyü. Ganimet büyüsü basılıysa ee, seviye başı bir tane daha fazla alırsınız arkadaşlar.
Ee, yani mesela bir ile dört arası olur ganimet bir. Ganimet iki basılırsa bir ile beş, ganimet üç basılırsa bir ile altı arası olur arkadaşlar. Bakın biz konuşurken bu bal kabağı büyümüş arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şu bal kabağı büyümüş. Biz konuşurken. Diğeri de büyür birazdan. Ee, orada bu hep bir tane düşer arkadaşlar. Bu bir de yaylı tüfek. Başka diyecek bir şey var mı arkadaşlar? Sanmıyorum. Ee, artık bay bay deme zamanı geldi. Ee, şimdi abone olun arkadaşlar. Ben buradan bir kart atacağım. Ee, sağ üstte. Yani tam şuraya. Abone olun. O, o linke tıklayıp bil, e, bu videoya like atın ve bildirimleri açın. Bildirimler nedir arkadaşlar? Bildirimler, ben yeni bir video attığım zaman ilk sizin haberdar olup e, ilk sizin yorum yapıp ve ilk sizin like atmanızı sağlar arkadaşlar. Şimdi videomuzu bitirelim. Biliyorsunuz biz bir e, video bitirme geliş, e, taktiği geliştirdik. Karakterin yüzünde kapayalım. Evet arkadaşlar. Bye bye.